Ata'daki bir heyecan. Atacığım ne haber?
İyiyim Yeliz'cim. Bu benim ilk canlı yayınım bu arada. Herkese merhaba.
Ata'nın ilk şansı. Ses nasıl o? Okay. Sofia Ejderham nasıl? Ejderham. Selamlar. <laughs> Şu şeyler birazcık bitsin de çanlar. Çanlar bizim için çok çaldı bu hafta sonu. Ata bana ilk evimi aldırdı arkadaşlar. Biraz bunun hikayesinden bahsetmek istiyorum. Hazır Lyon'dayız. Bu arada Ata bana ilk evimi aldırdı ve bunun biraz hikayesini anlatmak istiyorum. Çok kısa. Şarjımızın yeteceği kadar. Bütün 4 gün boyunca tam teçhizat gezdik ama şu yayını bir türlü yapamadık. Oraya buraya koşturmaktan, yeni fikirleri paylaşmaktan falan. Benim böyle artık hani para bolluk bereket programlarını çözdüğüm dönemde ama bununla ilgili dualara ve para bilincimi açmaya devam ettiğim dönemde Ata zaten benim yıllardır arkadaşımdı ama onda böyle bir bilinç olduğunu ben farkında değildim. Geçtiğimiz yaz Ata'yla bu konu açıldı ve Ata öyle bir anlatıyor ki Yeliz'cim diyor, ev alacaksın diyor, yatırım yapacaksın diyor, böyle olmaz bak para kazanmaya başladın diyor, gel ben sana öğreteyim. İşte ama çocuk bunları herkese anlatıyormuş, hiç kimse anlamıyormuş. Bir de ben konuya o kadar <laughs> Fransızım ki bak bunu burada kullanmak çok hoşuma gitti. <laughs> Konuya çok Fransızım. Ekonomi, finans, yatırım, fon, hisse ne falan, ev almak mı? Nasıl yani, ben ev asla alamam. Hani ben hala kendimi yaşım 35'te olsa üniversiteden yeni mezun olmuş bir çocuk gibi hissediyorum. Hani ev almak büyüklerin, yetişkinlerin işi, bana göre değil falan gibi bir bilince sahibim. İdo biraz şöyle çevirsene aşkım. Hı, tamam, sağ ol. Sonra işte Ata bunları anlatmaya başlayınca olay benim kafamda çok olur bir noktaya geldi. Zaten Ata'nın sevdiği şey kendi paranla ev almayacaksın. Bankanın parasıyla alacaksın. Kredi çekeceksin. Gel findeks notuna bakalım. <laughs> Benim findeks notu gebermiş. Çünkü bilmediğim bir şey var. Yani vergilerini bile geciktirebilirsin ama kredilerini her zaman vaktinde ödeyeceksin gibi ve buna benzer bir sürü o kadar kıymetli minik minik bilgi verdi ki beni yükledi gönderdi Türkiye'ye. Lyon tatilimiz boyunca ben full yatırım ve gayrimenkul kafası dinledim. Sonra dedim ki yani birkaç tane tüketici kredisi çekilerek üstüne de biraz kendin birikim yaparak aslında yatırımlık mal varlığı alabilirmişsin kafasına geldim ama bunu oturtmam yaklaşık böyle 3 ay falan sürdü. Sonra ben böyle gelen parayı tabii ki de eline yeni para geçmiş ve yıllarca kıtlık bilinci içinde yaşamış bir, özellikle bir de moda öğrencisi olarak gidip bütün parayı <laughs> kıyafetlere yatırıyordu. Ata beni böyle arıyordu, İdil'i arıyordu. Sakın çıkar onu oradan. Bak 1+1 paraları gidiyor, yatırımlık ev paralarını harcıyor, çıkar onu oradan falan diye çok komik bir hikayemiz var. Ben hayır ya, ben yıllarca bu an için bekledim, böyle fiyatına bakmadan istediğim gibi alışveriş yapacağım falan diye <laughs> diye kendini atmış bir çocuk gibi alışveriş yapıyordum.
Neyse sonra yavaş yavaş bu benim kafama yatmaya başladı. Çünkü para yine bitiyor ve kazanmak için yine çalışmak zorundayım. Ve böyle pasif gelir kafası diye bir şey var. Hani sen ya para için kaygılanmamalıyız ya hani. Para için kaygılandığın zaman ömür böyle geçmez ve ömrümüz böyle geçiyor. Ömrümüz böyle yitip gidiyor aslında. Sen ne kadar ömür yaşadığını iddia etsen de, gel teyzeciğim gel. Ömür yaşadığını iddia etsen de beyninin %60'ı 70'i, kullandığın kısmının %60'ı 70'i hep şey, para, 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 yetecek mi? Para, para, ödeyebilecek miyim? Para, para, arttırayım da tatile gideyim. Para, para, arttırayım da araba alayım, biraz rahat edeyim. Ama hep para, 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 para. Neden bu konuyu kökten çözmeyelim ki, değil mi? Ha, baktığınızda. Ve Ata, yani gerçekten ekonomi okuyup üstüne master yapsanız sahip olamayacağınız bilgilerle, hayat deneyimiyle yıllarını böyle bu işi anlamaya, paraya, yatırıma, gayrimenkule anlamaya vermiş tıp mezunu bir çocuk. Ve böyle benimsemiş, özümsemiş, o bilgileri. Ya mesela şöyle bir bilgi var, bunu vereceğim. Bankacının yanına giderken çiçekle gideceksin, çikolatayla gideceksin, muhasebecinle haftada bir kez oturup birkaç kez çay içeceksin, sohbet edeceksin. Bunları okulda öğretmiyorlar. Hani bizim bu eğitim sistemi zaten ne kadar eğitim alırsan al bir hayat okulundan geçmen gerekiyor. Bunlar hayat okulundan alınmış, özütülmüş ve demlenip bize verilmek üzere hazır bilgiler atadakiler. Ondan sonra Lyon'da vatandaş olmayan hiç kimseye kredi verilmez denmiş. Hayır demiş o. Siz görürsünüz ben o krediyi çekeceğim ve vatandaş değil. Oturma izni var ama vatandaş değil, Fransız vatandaşı değil. Türkiye'deki taktiklerle gidiyor bankacısıyla kanka oluyor. O banka, bu banka, şu banka. Kendisine o <laughs> ev kredisini, konut kredisini çıkartıyor ve herkesin ağzı açık, Fransızların bile. Şimdi burada mikrofonu biraz sana vereceğim. Biraz sen benim sürecimi anlatsana.
Tabii ki.
Ve böyle şey, bu hafta bunun için buraya geldik, imzaladık. Kendimi yetişkin hissediyorum.
Ya şöyle, öncelikle ben az önce Yeliz'in söylediği gibi bu bahsettiğim şeyleri herkese anlatıyordum.
<laughs> Yani.
Fakat şu ana kadar gerçekten sadece Yeliz bu konuyla gerçekten ilgilendi. İlk başta bu Yeliz'in ikinci dairesi bu arada. Biz ilk dairesini topraktan aldık. Yeliz'le birlikte Paris'te bir kafede oturuyorduk. Şans eseri Yeliz banka hesabına bakıyordu. Ben banka hesabındaki parayı görünce hemen buna daire almalısın dedim. <laughs>
Abi bırak o parayı, Paris alışverişe geldim diyorum. Hayır sana daire alacağız. Ön ödemesini göndereceğim diyor. Parayı telefonumu kaptı. Ön ödeme atıyor tanımadığım bir adama <laughs> yani. Çok komik. Ben böyle gitti ayakkabı, çizme paraları gitti <laughs> falan o böyle. Anlatamam.
Yeliz'in kıyafet bütçesinden 50.000 TL alıp kapora yatırdık. Ondan sonra Yeliz'e de dedim ki sen Türkiye'ye dönünce git noterden vekalet ver müteahhite, arsa geçsin üzerine. Ben tabii bunu yolladım ama kafamdan da şey geçiyor, hani kaporayı geri iade ediyorlar almazlarsa.
Hani dedim herhalde almayacak. Ben zorla aldırdım yani sonuçta. Dönüşte muhtemelen vazgeçer diyordum. Bir baktım noterden fotoğraf geldi.
Ama hangi noter?
Bu arada şöyle, ben aradım sabah Yeliz'i. Hadi dedim kalkın notere gidin bugün son gün. Yok dedi, biz Kapadokya'ya gezmeye gidiyoruz. Alamayacağım dedi ben muhtemelen bu evi. Sonra 2 saat sonra bir baktım Ürgüp noteriyle birlikte bir story paylaştılar.
Bir de sevgilimle ilk seyahatimiz falan böyle romantik. Ben beni notere götürür müsün? Acil bir şey halletmem lazım. Notere gittik ve limitli yani 1,5 günlüğüne mi ne gitmişiz. Noterden de postaneye gittim işte bilmem neli taahhütlü mektup mu ne göndereceğim falan. Bütün Kapadokya'nın yani bütün Kapadokya demiyorum Kapadokya'nın büyük bir kısmı bunlarla <laughs> geçti falan. Yaptım yaptım merak etme. O beni arıyor Lyon'dan neredesin? Çabuk git bugün son gün.
Hatta daireyi aldı, sonra baktım hesabına biraz daha para vardı. O zaman dedim sana büyük daire alalım. Küçük daire olmaz. 1+1 küçüğünü 1+1 büyüğe dönüştürdük. Sonra ben yine kendi Fransa'da yatırım yaptığımız bir apartmanda çok çok uygun fiyata bir daire bulduk. Hatta fiyatını buradan söyleyeceğim. 51 bin euroya İstanbul'da bodrum katı alamayacağınız, 1+1 alamayacağınız bir paraya Yeliz'e çok geniş 95 metrekare 3+1.
Kira getirsin de söyler misin?
Şu andaki haliyle 1000 euro, biz bir oda daha ekleyeceğiz. 1600 euro kira getirisi var.
Yani kira çarpanı deniliyor buna arkadaşlar.
51 bin euroluk bir mülke.
Öğrendim.
Yani Yeliz'in %18 kira çarpanı ile ev alıyoruz ki ben videolarımda hep %10 ve üzeri alınabilir diye öneriyorum. Ki fakat şu anda Türkiye'deki fiyatlarla bunu bulmak da çok zor.
Bir de bana diyor ki çok şanslısın, param olsaydı o evi ben kendim alacaktım. <laughs> Çok şeker. Yani neyse siz bu yola girince bu kafayla titreşimleri bu kafayla meçleştirince sonra sizde entegre olma süresi oluyor bu kafanın. Yani bazılarınız belki zaten yapıyorsunuzdur ama halkımızın geneli çoğunluğu bundan bir haber. Yani bunu pek bilmiyor. Biraz şöyle tut aşkım, yamuk duruyor daha. Tamam gidiyoruz. Bunu pek bilmiyorlar ve aslında ben bunları normal insanın, halkın hani böyle ekonomi, finans okumamış ve ailesinden öğrenmemiş yani halkımızın %90'ı 95'inin <laughs> bunları öğrenmesini istiyorum. Çünkü aslında ufak tefek triklerle yani asgari ücretle geçinen insanların bile yapabileceği şeyler var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani hani çok nasıl yani falan diyor olabilirsiniz. Yok arkadaşlar, bu kafaya girince bu titreşimlerle uyumlanıyorsun. Sen bunun duasını edince evren de sana destek oluyor. Tanrı diye bir şey var, ondan istesene kafasına getireceğim şimdi sizi buradan tekrar. Ben Tanrı'dan istedim, karşıma Sofia kodu çıkardı. Ben Tanrı'dan istedim, karşıma Atay'ı çıkardı. Hani isteyene her şey veriliyor ve ata gerçekten bulunmaz bir nimet, altın değerinde ve atanın geleceği Fransa ve Türkiye arasında kesinlikle ve kesinlikle 10 yıl sonra diplomat olacağını görebiliyorum. Zaten biraz spiritüel görü yeteneğim de var. Bana biraz gelecekten visionlar yükleniyor Atay'layken. Diplomat olacak, çok güçlü bir diplomat olacak. Kafası yani çok çalışıyor buna ve tıp mezunu ama demiş ki ya ben tıp mı okumayacağım.
Benim işim bu değil demiş çocuk ve dereceli mezun tıptan ve burada doktor, yani Fransa'da doktorluk şeylerini de almış falan. Neyse şimdi vaktimiz yok, uçağa yetişeceğiz. Sizi çok seviyoruz. Hazır böyle yan yana gelmişken 4 gün boyunca çekemediğimiz şu canlıyı çekelim. Benim de ilk, yani ikinci evimi de bir kutlayalım. Sizler de şahidimiz olun istedik.
Yeliz'cim çok teşekkürler bu canlıyı açtığın için. Bir sonraki gelişinde de size evden canlı yayın yapacağız. Çok güzel olacak. Ne kadar geniş ve güzel bir ev aldığını buradan hepinize göstereceğiz.
Ata mutfağı yıkıp 4. oda yapacakmış da daha bir tane daha kiracı sokabilmek için. <laughs> Onun planları var, çok komik. <laughs> Neyse öpüyoruz. Görüşmek üzere. <laughs> Bitirelim mi?